Habertürk.com takipçilerine Beyaz Saray'dan iyi yayınlar diliyorum. Dün Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Beyaz Saray'ı ziyaret etmesi ve Başkan Biden'ın yaptığı ortak açıklamaların yankıları devam ediyor. Önce Zelenski Milli Savunma Üniversitesi'nde bir konuşma yaptı ve ABD Savunma Bakanı Austin eşlik etmişti. Daha sonra da Amerikan Kongresi'nde hem Cumhuriyetçi hem de Demokrat Parti liderleriyle bir araya geldi. Zelenski'nin ziyaretinin ana amacı Amerika Birleşik Devletleri'nden maddi ve askeri desteği almaya devam etmesi gelecek sene için ve bu anlamda da Zelenski kongre üyelerini de ikna etmeye çalıştığı görüldü. Bilhassa Cumhuriyetçi Parti Başkan Biden'ın Ukrayna'ya yeterince maddi destekte bulunduğunu belirterek belli şartlarda gelecek sene Ukrayna'ya maddi desteğin devam edeceği sinyalini veriyor. Bilhassa Cumhuriyetçiler sınır güvenliği için kaynak olmadan Ukrayna'ya da maddi desteğin olmamasını istiyorlar. Ukrayna'ya istenen miktar Biden yönetiminden 61 milyar dolar olduğunu belirtebiliriz. Hali hazırda Şubat 2022'den beri Biden yönetimi 110 milyar dolarlık askeri maddi desteği Ukrayna'ya taahhüt etmiş durumda ve peyderpey bu desteği de Ukrayna'ya sağladığını dile getirebiliriz. Tabii gelecek sene başkanlık seçimleri olacağı için de iç politika önemli olacak ve dış politikada atılacak adımların ne kadar seçime etkisi olup olmayacağı da tartışma konusu. Bilhassa Cumhuriyetçiler Amerika içinde vergi ödeyen Amerikalıların sağlık, eğitim, sınır güvenliği gibi kaynakların federal hükümet tarafından kullanılmasını istiyor. O nedenle dış politikada bilhassa Ukrayna'ya ve diğer ülkelere askeri desteklerin çok olmamasını da dile getiriyorlar seçim kampanyalarında. O nedenle Zelenski tam istediğini almış değil, umduğunu bulamadı diyebiliriz. Beyaz Saray'ın ve Demokrat Parti liderlerinin Cumhuriyetçileri ikna etme çabaları devam edecek. Beyaz Saray'da bir kongre liderleri toplantısı bu konuda olma ihtimali yüksek. Yıl sonuna kadar nasıl bir gelişme olacak göreceğiz ama Zelenski net şekilde eğer yardımlar kesilirse Rusya savaşı kazanır açıklamalarında bulunuyor ve Başkan Biden'ın da bazı açıklamaları vardı hatırlanacağı üzere. Eğer Ukrayna'ya destek olmazsa ABD ve Rus askerleri savaşabilir. Zira Rusya'nın bundan sonraki adımı NATO üye ülkelerinden bir komşuya saldırması olabilir açıklamalarıydı. O nedenle çok hassas dengelerin olduğu Washington DC'de Ukrayna denklemi aynı zamanda Gazze'deki gelişmelerle beraber Biden yönetimi bir hayli dış politika gündemiyle meşgul olduğunu söyleyebiliriz. Biz de Habertürk.com olarak yakinen gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz.